Peki e, kır düğününde iki bin on beş yazında ne giyilecek?
Kır düğününde her zaman çok böyle uçuş uçuş gelinlikler, benim hayalim hep böyle Helenistik.
Hı hı.
Ama Helenistik her daim olan bir, e, model değildir. Hakikaten bu arada bir çıkar, arada bir yok olur ama bu ifadeyle de çok alakalı. Bazı gelin var hakikaten böyle kıvır kıvır saçlı, bukleli, e, siyah olabilir, kumral olabilir, uzun. Yani ona hakikaten böyle zincirler takıp saçına bir şeyler akıtıp şifon veya ipek tülden uçuş uçuş bir gelinlik de çok zarif olabilir kır düğününde.
Hı hı. Hı hı.
Kır düğününde hiçbir zaman çok kabarık gelinlik tercih etmiyoruz ama bazen de şu var, gerçekten gene söylüyorum, bu bir hayal. Senelerdir ha-, Pamuk Prenses olmak istiyorum derse, işte seninki kır düğünü Pamuk Prenses olmadı diyemiyorsun. Yani onu da olmak istiyorsa oluyor gelin adayı.
Evet. Ama o rahatlığı çok önemli.
Rahattan sonrası için tabii ki yani bir Polonezköy'se hakikaten o öyle çok kocaman eteklerle gitmek çok yanlış bir şey.
Hı hı. Hı hı.
O zaman işte o eteği çıkartıp daha sade bir şey çıkabilir altından.
Hı hı.